Yaşasın.
Aa. Aa. Bebee bebee kalk kalk. Her yer bembeyaz olmuş bak.
Hı? Her yer ne olmuş ne olmuş?
Koş gel yanıma, dışarı bak.
Aa, abi her yer bembeyaz olmuş.
Yaşasın, bugün kartopu oynayacağız demek ki.
Abiş abiş ne olur kardan adam da yapalım.
He, tamam yaparız kardeşim. Hadi kahvaltımızı yapalım. Sonra sıkı sıkı giyinip karlarla oynayalım.
Yaşasın.
Vay.
Abi çok güzel. Ben bu karlara basmaya kıyamam ki. Böyle dümdüz duruyorlar ya, çok güzel görünüyorlar.
Evet bebe, çok güzel görünüyorlar. Ah!
Kartopu oyunu başlasın o zaman.
Ha? Ah!
Ay.
Ah! Ah!
Vurdum seni, vurdum.
Şimdi görürsün sen.
Vuramaz ki.
Ah!
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Ya bebe nasıl kaçabiliyorsun böyle?
Bebee çok yeteneklidir Pepee.
Ah! Seni gidi seni. Kaçma. Ah!
Yaşasın, gene vurdum, gene vurdum.
Şimdi görürsün sen.
Hı? Hmm. Aa. Aa. Hı? Aa. Aa.
Yaşasın. Sonunda başardım, başardım. Sen pire gibisin bebee.
Pire gibi mi?
<laughs> Evet kardeşim.
Pire gibi ne demek Pepee? Yani pire ne abiş?
Ee, pire böyle minnacık bir hayvan bebee. Nenem göstermişti bir kere. Köpüş pirelenmişti ya.
Aa evet, ben de görmüştüm. Birden yok oluyordu, yakalayamamıştık.
Ha, evet kardeşim, işte o. Çok hızlı hareket ettiği için birden yok oluyormuş gibi geliyormuş bize. Sen de pire gibi çok hızlı hareket ediyorsun.
Evet, bebe pire gibidir. Abiş bak kar yerde hep izimiz kalmış.
Evet bebe. Karlarla oynamak çok eğlenceli.
Bence de.
Şu şu bize kar şarkısı söyler misin?
Tabii söylerim Pepeciğim. Kar yağıyor, kar yağıyor, dünya bembeyaz oluyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, içim mutluluk doluyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, dünya bembeyaz oluyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, içim mutluluk doluyor. Bembeyaz karlar gökten yağınca, yerler kardan beyaz olunca, sımsıkı giyin çık dışarıya, sen de karla oyna doya doya. Sımsıkı giyin çık dışarıya, sen de karla oyna doya doya. Kar yağıyor, kar yağıyor, dünya bembeyaz oluyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, içim mutluluk doluyor.
Şarkı söylemek çok güzel.
Pepee, haydi kardan adam yapalım.
Aa, tamam kardeşim, hadi yapalım.
Nasıl yapacağız?
Şimdi önce iki tane kocaman kartopu yapmalıyız.
Oh. Üzülme abi, bak benimki kocaman oldu. Aa, benimki de gitti.
Ha? Aa, olsun kardeşim. Hadi bir daha yapalım.
Tamam abi, haydi.
Bu sefer başaracağız.
Bence de başaracağız abiş.
İşte
Evet, başardık, yaşasın.
Ha? Aa, bu kim ki?
Kim olduğunu bilmiyorum ama çok eğlenceli kesin.
Gel bakalım.
Tamam hadi. Çok eğlenceli, çok. Z, Z, Z. Aa, Pepee, Bebee merhaba. Durun bekleyin, geliyorum.
He, biz de kayalım mı?
Yok sen kay, ben kaymayacağım. İşte geldim.
Ben de kayabilir miyim Zeze kızanla?
Tabii Pepee al. Bak ayaklarını buraya koyacaksın.
Hmm.
Çok eğlenceli.
Tamam, gidiyorum. <laughs> Ay,
Uçuyorum. <laughs> Harikasın Pepee.
<laughs> Çok zevkli. Woo. <laughs>
Sen de kayacak mısın Bebee? Aa, bilmem ki. İyi. Hadi kay, çok eğlenceli. Yok sen kay şimdi, ben sonra kayarım.
Çok eğlenceli Bebee, mutlaka denemelisin.
Gidiyorum. <laughs> Yuppi! <laughs> Çok eğlenceli, çok. Aa!
Zeze, beraber kayalım mı?
Olur Pepee, kayalım.
<laughs> Ha, gerçekten çok zevkli Bebee. <laughs>
Aa, ben hazırım.
Ben de hazırım.
Aa,
Hadi Bebee, bizi it.
aa, tamam.
Uçuyorum. Uçuyorum. Hadi bir daha kayalım.
Tamam. İşte oldu. Şimdi göz yapalım. Ha, çok güzel oldu. Şimdi ağzını yapalım. <laughs> Pepee, uçuyoruz.
Uçuyoruz.
<laughs> Ben kayayım bu sefer.
Ben de geleceğim. Beraber kayalım Zeze.
Tamam gel Pepee.
Uçuyoruz.
Uçuyoruz. Hmm. Ha, çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hmm, ama keşke bir avucumuz oldu da burnumunu yapsak. He, maymuş güzel arkadaşım, çok sağ ol. İşte kardan adamımız bitti.
Aa, merhaba maymuş. Bebee, ne güzel olmuş kardan adam.
Sağ ol abi. Şöyle bir de atkı takalım.
Hmm, şu gözünü düzeltelim biraz.
He.
Şey maymuş, ben kayabilir miyim emin değilim. Aa. Açıyorum! Açıyorum!
Ha?
Açıyorum! Açıyorum!
Aferin sana kardeşim.
<laughs> Bebe de kayıyor. Çok güzel olmuş, çok. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Ne kadar güzel bir gün, öyle değil mi?
Evet.
Liko nerelerde acaba? Sahi siz Liko'yu gördünüz mü?
Görmedik.
Görmediniz mi? Aa, nerede olabilir ki? Liko! Hay Allah, nerede acaba? Ha? İçimde biri beni takip ediyormuş gibi bir his var. Ha? Aa Liko, yine yaptın yapacağını.
Amma da korktun Leli.
Ödümü patlattın.
Leli, Liko.
Ne oldu kılavuz?
Sizi çok özel bir yere götürmem lazım. Gelin, gelin.
Aa, nereye gidiyoruz?
Allah Allah, dur geliyoruz tamam kılavuz.
Hadi çabuk çabuk.
Ha? Ha?
Hı, ay.
Bakın.
Hı?
Aa, ne güzel balonlar.
Aman Allah'ım. Burası harika bir yer kılavuz.
Evet, baksanıza balonların güzelliğine.
Burada ne yapacağız kılavuz?
Bugünkü oyunumuzu burada oynayacağız Leli.
Ha?
Gerçekten mi?
Evet.
Yaşasın, hadi anlat oyunu, nasıl oynayacağız?
Evet kılavuz. Anlat hadi anlat.
Tamam tamam anlatıyorum. Şimdi bu aşağıda gördüğünüz balonlardan üç tanesinin içinde sizi bekleyen resimler var. O resimlerde kıyafetleriyle, malzemeleriyle bir yere giden çocukların resmi çizili. Balona binip bu resimdeki çocuğun nereye gittiğini bulmaya çalışacaksınız. Ama siz bunu bulurken balon yükselmeye başlayacak. Çocuğun nereye gittiğini bulup iniş düğmesine basmazsanız bulutların içinde kaybolursunuz valla.
Ay çok heyecanlı. Peki bulunca ne olacak?
Evet, ne olacak?
Düğmesine basınca aşağı ineceksiniz ve bir sonraki balonu bulacaksınız.
Hı?
Üç balonu da bulunca oyun tamamlanmış olacak.
Tamam, hadi başlayalım.
Hadi kılavuz.
İçinde resim olan ilk balonu bulun. Hadi kum saati dönüyor.
Bunda yok.
Bunda da yok Leli.
Ne kadar güzel balonlar bunlar Liko.
Leli koş koş. Buldum ilk resmi, buldum. Hı?
Ay yükseliyoruz Liko, hadi.
Hmm. Bakalım bu arkadaş nereye gidiyor? Hmm. Sırt çantası da var. Bu çocuk nereye gidiyor olabilir Leli?
Sanki böyle ormana gidecek ve çadır kurup orada uyuyacakmış gibi görünüyor. Değil mi arkadaşlar?
Hmm. Bakalım düğmelerde ne resmi var? Bu bir bakkal, bir oyun parkı ve bir çadır.
Ha?
Hmm. Sizce bu kıyafetlerle bakkala gidilir mi arkadaşlar? Ha, bence de gidilmez. Peki ya oyun parkına gidilir mi? Harikasınız. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. O zaman Leli senin dediğin doğru. Bu çocuk çadır kurmaya gidiyor. Ormana gidip çadır kurup orada vakit geçirmeye ne denir biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben söyleyebilir miyim Liko?
Aa tabii.
Ha?
Kamp yapmak denir.
Evet doğru, kamp yapmak denir.
O halde doğru yanıt kamp. Bu çocuk kamp yapmaya gidiyor. Bas düğmeye Liko, çok yükseldik.
Hadi bas Liko.
Bastım.
Aha, iniyoruz.
Çok hızlı iniyoruz. Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli.
Ay, ah, ah.
Hı?
Hadi iki tane daha balon bulmalıyız.
Hadi bulalım.
Koş Leli koş.
Ha?
Hı?
Bunda yok.
Ay. Bu balonun renkleri çok güzel ama içinde resim yok.
Gel Liko, koş koş, buldum.
Geldim.
Ha?
Hı?
Buradaki çocuk nereye gidiyor sizce?
Ha?
Hı?
Hızla yükseliyoruz. Hadi Liko bulalım.
Tamam Leli.
Bunun da sırt çantası var. Boynunda da küçük bir çanta daha. Aa, bu küçük çanta ne olabilir arkadaşlar?
Beslenme çantası Leli.
Tabii ya. İçine yiyecek konulan çantalardan. Bakalım düğmelerde ne yazıyor? Denize, spor yapmaya, okula. Sizce bu şekilde denize gidilir mi arkadaşlar?
Hayır.
Haha, evet, bence de gidilmez. Denize giderken şort ya da maya giyilir. Şapka takılır. Hmm, peki spor yapmaya böyle gidilir mi?
Hayır.
Evet, spor yapmayı da böyle gidilmez. Sırt çantası, beslenme çantası ve önlük giyilmişse böyle sadece okula gidilir.
Hı?
Haha!
Um.
Ben de büyüyünce okula gideceğim. Ya siz? Siz de okula gidecek misiniz?
Aha harika. Ben de gideceğim. Okula gitmek çok eğlenceli olmalı. Öyle değil mi arkadaşlar?
Hı?
Çok yükseldik. Kum saati azalıyor. Sonra söylemedi demeyin.
Evet çok yükselmişiz. Hadi Leli okul düğmesine bas.
Tamam tamam.
Aha! İnişe geçmek çok eğlenceli.
Evet, sanki uçuyoruz.
Hı? Ve son balonunu bulmalıyız.
Şimdi buluruz. Hadi koş. Kılavuz hadi sen de bak bizim için.
Tamam, bakıyorum.
Hı? Burada da yok.
Hey Leli, Liko, buldum buldum.
Koş Leli.
Koştum.
<laughs> Hı?
Ay, bu sefer çok hızlı yükseliyoruz.
Bak Leli, bu resimde iki çocuk var. Acaba nereye gidiyor olabilirler?
Hmm, ellerinde sepet var.
Evet, örtü. Aa bak yanlarına top da almışlar.
Sepetin içinde yiyecek var gibi görünüyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Demek ki hem yiyip hem de top oynayarak eğlenebilecekleri bir yere gidiyorlar.
Haklısın Liko. Bakalım düğmelerde nasıl ipuçları var. Hmm. Futbolu oynamaya gidiyor olabilirler mi Liko?
Bu balon çok hızlı yükseliyor arkadaşlar. Hadi çabuk bulun.
Tamam tamam kılavuz. Topları var ama sadece futbol oynamaya gidiyor olamazlar. Ellerinde koca bir yiyecek sepeti de var.
Haklısın. Hmm, peki yolcular çıkacak olabilirler mi? Anneciğim çok yüksekteyiz.
Ama otobüse binerken top ve yiyecek sepeti örtüler alınmaz ki.
Ay peki nereye gidiyor bu arkadaşlar? Ben bakamayacağım, gözlerimi kapıyorum. Çok yüksekteyiz. Pikniğe!
Aa tabii ya. Bak Leli son düğmeye.
Bakamıyorum Liko, sen bak ve beni indir.
Tamam buldum, piknik. Pikniğe gidiyorlar.
Ha evet, yaşasın. Bas Liko, kum saati de doluyor.
Tamam eminiz değil mi arkadaşlar? Pikniğe gidiyorlar.
Ay Liko. Evet hadi bas şu düğmeye.
Tamam tamam basıyorum. Bastım.
Ay, iniyoruz.
Çok hızlı iniyoruz.
Aa çok hızlıyız. Aa!
İndik arkadaşlar, indik.
Aha yaşasın.
Yaşasın, yaşasın.
Başardık yaşasın. Kum saati dolmadan başardık.
Ha, harikasınız çocuklar, harika iş başardınız.
Evet sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız.
Hadi Bir salla salla çalkala yapma vakti gelmiştir.
Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla.
Bugün balonlarla çok eğlendik. Yeni bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Oyun köyümüzde şaşırtılar bitmiyor. Yine gelin olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Ben dün gece çok güzel bir rüya gördüm.
Ya ne gördün?
Yaz gelmişti, ben de denizde yüzüyordum.
Kedilerin yüzme bildiğini bilmiyordum.
Aslında kediler sudan hoşlanmazlar.
Aa, o niye?
Suyu sevmiyorlar.
Ama sen öyle değilsin. Suyu çok seviyorsun. Gözümün önünde cüp cüp suya girdin kaç kere. Yoksa sen kedi değil misin?
Ben bir Van kedisiyim Pan ve Van kedileri diğer kedilerin aksine suya bayılır ve çok güzel.
Benim farklı ve yetenekli arkadaşım.
Bak aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Sen sıcak soğuk diye bir oyun biliyor musun Pan?
Yo, hiç duymadım.
Anlatayım sana hemen. Sen arkanı döneceksin. Ben bir eşya saklayacağım. Sen de onu bulmaya çalışacaksın. Yaklaştıkça sıcak, uzaklaştıkça soğuk diyeceğim.
Aa, anladım. Eğlenceli bir şeye benziyor.
Evet, çok eğlenceli. Oynayalım mı?
Oynayalım. <laughs>
İlk sen saklamak ister misin?
Yok, ilk sen sakla.
Peki, hadi dön arkanı.
Döndüm. Hmm.
Ha? Dönebilirsin.
Hmm.
Soğuk, soğuk.
Hı? Soğuk. Yani burada değil.
Evet.
Şöyle gideyim.
Hmm.
Ilık, ılık. Ilık olunca ne oluyor?
Sıcakla soğuk arası ılık ya. O yüzden ılık diyorum.
Evet.
Yani ne yakınsın ne de uzak.
O zaman bu tarafa bakmaya devam etmeliyim.
Doğru. Sıcak, sıcak, sıcak.
Ay, yaklaştım demek.
Çok
Bu mu?
Çok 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 sıcak.
Buldum. <laughs> Tebrikler.
Guak, ben siz ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Merhaba kargacık.
Ama bir günde sensiz bir şey yapalım değil mi?
Olmaz guak, İzin vermem.
Sen olunca başımıza hep bir iş geliyor.
Sen de katıl bize, oyun oynuyoruz.
İzledim sizi. Sıcak, soğuk bir şeyler deyip duruyordun Pisi.
Oyunun ismi Soğuk Sıcak.
Dilimi açar mısın kara karga?
Olur.
Hadi bu sefer Pan saklasın, kara karga bulsun.
Elime düştün kara karga. Dön arkanı.
Hadi bakalım guak.
Dönebilirsin.
Acayip bir yere koyduğuna eminim. Hmm.
Ilık, ılık.
Ha?
Sıcak, sıcak, sıcak.
Ah!
Tam bu şaka mıydı?
Yo, hala sıcak. Hatta çok sıcak.
Ben şimdi seni sıcacık yapacağım he. Gülün bakalım, gülün guak.
Ay çok güldük. İlahi kara karga.
Sanırım öğle yemeği yeme vakti geldi.
Yemek ha? Akan sular durur o zaman guak.
Niye duruyor ki sular?
O bir deyim Pan. Yani yemek yiyeceksek her şeyi bekleyebilir anlamında kullandı kara karga.
Anladım. Karga için konu yemek olunca asla itiraz edilemez. <laughs>
Benim bir fikrim var.
Senden hep iyi fikirler çıkıyor. Söyle bakalım.
Hepimiz yemeklerimizi alalım, burada birlikte yiyelim.
Olur.
Hmm. Pan'ın annesinin elinden yemek yemek çok güzel olacak. Vaa! Görüşürüz birazdan guak.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Ben geldim.
Gördüm canım.
Ne getirdin Pisi?
Sıcacık taze ekmekler ve hepimize birer ayran. Peki ya sen?
Annem çok güzel bir sebze çorbası yaptı. Onu getirdim. Üstüne de havuçlu kek.
Oo, harika.
Yalnız kara karga için bir şaşırtım var.
Şaşırdı ha?
Çok eğlenceli olacak.
Ne planı da merak ettim.
Söylemem.
Bakıyorum ekip toplanmış guak.
Neler getirdin bize kara karga?
Domates, salatalık getirdim.
Harika.
Hiçbirimiz de aynı şeyi getirmemişiz.
Hadi o halde başlayalım yemeğe.
Çok acıktım. Annen neler yapmış bugün Pan?
Kara kargacığım, sana özel bir çorba getirdim.
Gerçekten mi? Oo!
Evet, sadece sen içeceksin bunu. Sana özel.
Ay, çok teşekkür ederim Pan. Beni bu kadar sevdiğini, yani annenin de sevdiğini bilmiyordum. Hmm, çok utandım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler Pisi.
Hmm, harika olmuş Pan. Anneciğinin ellerine sağlık.
Guak, guak.
Kara karga ne oldu?
Ne oldu kara karga?
Guak, çok güzel, çok. Bir şey yok guak.
Kargacık yüzün kızarmış.
Yok canım.
Yüzüm mü? Guak, yüzüme ne olmuş? Aa!
Aa, görmüyor musun nasıl kırmızı?
Guak, yanıyorum, yanıyorum guak, guak. Vallahi yandım, yandım.
Neler oluyor?
Bu senin başının altından çıktı değil mi Gak?
Biri bana burada ne olduğunu anlatabilir mi?
Ağzım biberden yanıyor.
Biber mi? O da ne?
Biber bir sebze. Tatlı olanı da vardır. Böyle acı olanı da.
Acı olanı mı?
Evet Pisi. Annemin yaptığı çorbanın içine acı biber koydum. Kara kargaya şaka yapmak için.
Çok komik bir şaka olmadı bu sanki Pan.
Benim de ağzım yanıyor şu an.
Su iç geçer.
Bu kadar yakan biber nasıl bir şeymiş? Merak ettim.
Bak bu işte. Biberin acısız olanı da vardır. Ve hem çok lezzetli hem de çok faydalıdır. Herkesin biber yemesi gerekir. Ben acı yemek yemeyi severim. Ama bazı kişiler sevmez. Biberin kırmızısı var, yeşili var, toz halinde olanı var. Hatta bazılarıyla dolma, turşu yapılıyor. Ben biberle yapılmış yemeklere bayılırım.
Tadını merak ettim.
Alın o zaman size acı olmayan yani tatlı bir biber.
Çok lezzetlidir biber. Ben bibere bayılırım ama bu yediğim biraz fazla acıydı. Kulaklarımdan çıktı vallahi acısı.
Hmm, çok güzelmiş.
Hmm, gerçekten çok lezzetli. Oh be, hem de çorbadaki gibi acı değil.
Bundan sonra ben de her yemekte biber yiyeceğim. O zaman bibere hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Biber! Hayatıma hoş geldin biber.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Kerevize mi? Mantara mı? Bibere mi? <laughs> Evet doğru, bibere. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın kendinize. Harika bir biber çizin. <laughs>